Biraz gelir misiniz? Geçiniz siz hocam, biraz şöyle gelin.
Boşta arkadaşımız kaldı mı? Boşta arkadaşımız kaldı mı? Yoksa şu pan- pankartları şey yapalım. Durduruyorum. Başkan durduruyorum.
Tamam. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür, değerli kamu çalışanları, değerli basın mensupları, değerli emniyet görevlilerimiz ve değerli halkımız. Ülkemizde son bir yıl içerisinde döviz kuru kaynaklı ve enflasyon sebepli artışlar, piyasadaki fiyat dalgalanmaları yüzde iki yüz oranında zamlara sebep olmuş, alım gücü oldukça düşmüş, memurlar hızla fakir, fakirleşmiştir. Memurun artık ülkenin alt gelir grubuna dahil olduğunu bizzat Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nureddin Nebati, Nebati kabul etmiş ve fakire fukaraya vermenin berekete vesile olacağını gözlerimizin içine baka baka bizlere acıyarak söylemiştir. Bakanın kamu çalışanlarının ekonomik çıkmazda olduğunu itiraf eden bu söylemleri doğrudur. Ülkedeki gerçek enflasyonla eğitim çalışanlarının alım gücünün ne kadar düştüğü açıktır. İnsan onuruna yaraşır bir yaşam sürmek için çalışanların yeterli ücreti alarak çalışmaları bir haktır ve ay sonunu getiremeyen, kirasını ödeyemeyen, ödeyemeyen, faturalarını ödemekte zorlanan bir kamu çalışanının mesleğini sağlıklı bir şekilde yürütebilmesi mümkün değildir. Tüm çalışanların maaşlarının yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmasına ilişkin düzenlemeler acilen yapılmalıdır. iki bin yedi yılı, iki bin on yedi yılı ile günümüzü karşılaştıracak olursak bakın nasıl bir tablo çıkıyor değerli arkadaşlar. beş yıl içerisinde memurların maaşları ne kadar azalmış. Evet, iki bin on yedi dokuza bir öğretmen.
Burada.
iki bin yirmi iki dokuza bir öğretmen.
Burada.
Evet, bakın şu andaki maaş farkımız artmış gibi duruyor değil mi değerli arkadaşlar? iki bin dokuz yüzden sekiz bin üç yüz seksen dokuz T L. Evet, maaşlarımız artmış beş yıl içerisinde. Ama bakalım alım gücümüz ne olmuş? Evet. iki iki bin on yedi patates. Evet, iki bin on yedide maaş, maaşla iki bin dokuz yüz T L maaşla bin dokuz yüz otuz beş kilo patates alabiliyormuşuz maaşımızla. Evet, iki bin yirmi iki patates. Evet, sekiz yüz kiloya düşmüş. Şu anki dokuza bir öğretmenin maaşıyla aradaki farkı şimdi hesaplamayalım. Bayağı bir fark var. Evet, iki bin e, toz şeker on yedideki maaşımızla yedi yüz yirmi beş kilo şeker alırken iki bin yirmi iki şeker evet üç yüz yirmi kiloya düşmüş. Yine iki bin on yedi yumurta koli, yumurtanın kolisi dört yüz on beş koli yumurta alabilirken maaşlarımızla şu an iki bin yirmi iki, evet öne çıkar mısın Sayın Hocam? Evet, yüz yirmi koli yumurta alabiliyoruz. Aradaki fark nereden baksanız iki kat. iki bin on yedide peynir maaşımızla ne kadar alabiliyormuşuz? yüz doksan üç kilo. iki bin yirmi ikide maalesef altmış kiloya düşmüş. Nereden baksanız üç kat. Evet. iki bin on yedi ayçiçek yağı maaşımızla yüz üç teneke beş litrelik yağ, ayçiçek yağı alabilirken iki bin yirmi iki otuz yedi tenekeye düşmüş. üç kat maaşımız değer kaybetmiş. Evet, iki bin on yedide maaşımızla iki bin dokuz yüz tane ekmek alabilirken iki bin yirmi ikide iki bin yüze düşmüş. Durum ortadadır değerli arkadaşlar. Açlık sınırına yakın bir gelire sahip olan memurların maaşlarına minimum asgari ücretliler ile yapılan yaklaşık yüzde elli beş oranındaki zammın yapılması zorunluluktur. iki bin yirmi iki yılında asgari ücret ve kamu çalışanlarına yapılan zamlarla memurların maaşları ile asgari ücretli maaşları eşitlenmiştir.
İşte sendika, işte hürriyet.
İşte sendika, işte hürriyet. İşte sendika, işte hürriyet. İşte sendika, işte hürriyet. Ayrıca memur, memur maaşlarındaki gelir vergisi yüzde on beşe sabitlenmeli, vergi değerleme oranı yeniden, yeniden gözden geçirilmelidir. En düşük memur maaşı yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmalıdır. İşveren patronlara her türlü vergi affı ve indirimini uygularken ülkenin vergi yükünün memurun sırtına bindirilmesini kabul etmiyoruz ve uyarıyoruz. Vergi dilimi adaletsizliğine derhal son verilmelidir.
İşveren komediye dönen üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini öncelikli olarak gözden geçirmelidir. İşveren ve sarı sendikalar yüzde iki sendikal baraj garabetine harcadıkları zamandan daha fazlasını kamu çalışanlarının problemlerine ayırmalıdır. İşveren ve sarı sendikaların önceliği siyaseti dizayn etmek ve kendileri dışındaki sendikalara hile kurgulamak değildir. Birinci dereceden emekli olabilecek tüm kamu çalışanlarına üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi muhakkak yapılmalıdır. Sosyal devlet ilkesi gereği tüm çalışanlara giyim, ulaşım, barınma, beslenme, yakıt, kira yardımı yapılmalı ve bir paket çocuk bezi dahi alınamayan çocuk yardımı tutarları iyileştirilmelidir. Bakınız, Tarım Bakanı yeni doğan bir buzağıya bin beş yüz T L prim veriyor, teşvik veriyor. Ama bizim çocuklarımıza yetmiş lira, seksen lira maalesef komik bir rakamla bize yardımda bulunuyorlar. yetmiş liraya bir koli yumurta yapıyor maalesef. Görünen köy kılavuz istemez. Enflasyonun TÜİK'in mucizevi hesaplamaları dışında dizginlenemeyeceği açıktır. Asgari ücret artışı hesaplara yatmadan zamları raflara yansımıştır. Bu nedenle enflasyon farkı çalışanlara aylık olarak ödenmelidir. Çünkü her geçen gün enflasyon artmaktadır.
Hakkımız olanı istiyoruz.
Hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz.
Hakkımız istiyoruz.
Hakkımız olanı istiyoruz.
Hakkımız istiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz.
Evet, istediklerimiz ek ders ücretleri iki bin yirmi üç yılı Ocak ayında yüzde yüz oranında arttırılmalıdır. Ayrıca ders saatleri dışında yapılan her türlü kurs için ödenen ücretler de iki katına çıkarılmalıdır. Eşit işe eşit ücret sadece lafta bir icraat ve söylem olmaktan kurtarılmalıdır. Eğitim öğretime hazırlık ödeneği bir maaş tutarında her yıl Eylül ayında tüm eğitim çalışanlarına eşit olarak ödenmelidir. Destekleme ve yetiştirme kursları tüm branşlarda ve tüm okul türlerinde açılmalıdır.
Görevli personelin yol ve yemek parasını dahi karşılayamayan sınav ücretleri arttırılmalıdır. Özellikle M T S K sınavları için son ay yapılan zam gözden geçirilmeli ve en az yüzde yüz zam yapılmalıdır. Teknik nedenlerle K B S S'ye giremeyen, kamu personeli sınavına giremeyen öğretmenlerin mağduriyetleri giderilmelidir. HÜRRİYETÇİ Eğitim-Sen olarak yeni vaatlerden ziyade haklarımızın korunmasını ve kayıplarımızın telafi edilmesini istiyoruz. İşverenimiz olan devletin adil olduğunu, işçisi ve memuruna eşit değer verdiğini düşünüyor ve ayrım yapmayacağına inanıp memurları açlık sınırındaki bir maaş ve gelire mahkum etmeyeceğini ümit ediyoruz. Bu taleplerimizin yerine getirilmesi için HÜRRİYETÇİ Eğitim-Sen kamu çalışan HÜRRİYETÇİ Eğitim-Sen kamu çalışanlarının içine düşürüldüğü asgari sefaleti azami mücadele dönemini başlatmıştır. Hakkımız olan maaşın verildiği zamana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Kamu çalışanlarına sunulan haklar dünya standartlarına ulaştırılıncaya kadar mücadeleye ve iş bırakma dahil her türlü meşru eyleme yapmaya kararlıyız.
İşte sendika, işte hürriyet.
İşte sendika, işte hürriyet. İşte sendika, işte hürriyet.
İşte sendika, işte hürriyet. İşte sendika, işte hürriyet.
İşte sendika, işte hürriyet. Haklıyız, durmayacağız, vazgeçmeyeceğiz. HÜRRİYETÇİ Eğitim-Sen sendikadır. Evet, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Tüm e, katılımcı arkadaşlarımıza, tüm buraya gelen halkımıza da yine aynı şekilde teşekkür ediyoruz. E, sağ olun.